Gaziantep'te düzenlenen 6. Gazi Yarı Maratonu ve Halk Koşusu'na 24 farklı ülkeden 142 yabancı sporcuyla 53 farklı şehirden 973 Türk sporcu katıldı. Toplamda 10 kilometrelik parkurda 728, 21 kilometrelik parkurda ise 387 sporcu mücadele etti. Katılımcılar arasında 836 erkek ve 279 kadın sporcu yer aldı.
Beyazlar Konak Fidanlık İrtibat Ofisimizle devam ediyor. Açık Tarih Konumu
Koş gençler koş! Bizi 100 yıl önce Gazi'ye götüren 6317 şehit için koşuyoruz. Bu şehitlerimiz için koşmaya hazır mıyız? Gazi Mustafa Kemal Atatürk için koşuyoruz. Gazi Mustafa Kemal için koşmaya hazır mıyız? Kararlı mıyız? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen bugün milletvekillerimiz için, Gazi Meclis için koşmaya hazır mıyız? Kararlı mıyız? Zerdan çekirdeğiyle açlığa direndi. Direndi. Asla vazgeçmedi. Toprağı için, ay yıldızlı bayrağı için kaledeki bayrağı indirmedi.
Bugün 24 ülkeden 1100'ün üzerinde katılımcıyla gerçekleştirilecek olan 6. Gazi Yarı Maratonu'nda katılan tüm sporculara başarılar diliyorum. Emeği geçen başta Sayın Bakanımız olmak üzere herkese teşekkür ediyorum, şükranlarımı arz ediyorum.
Bu anlamlı koşuya biz Atletizm Federasyonu olarak her yıl destek vermeye çalışıyoruz. Sayın Başkanımıza da ve çalışma arkadaşlarına desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Anadolu Lisesi. Mücevher Topçuoğlu, koşun.